İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu önceki gün Melen Barajı'nda incelemeler yapmak üzere Cumayeri ilçesine geldi. C H P Düzce İl ve İlçe Başkanlıkları İmamoğlu'nun inceleme gezisine katıldı. iki bin on dokuz seçimlerinde C H P ile ittifak yapan İYİ Parti Düzce İl Başkanı Yunus Özeyer sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada davet edilmeyi beklerdik yazarak C H P'ye sitemde bulundu. Eğitim sistemiyle ilgili basın toplantısı yapan C H P İl Başkanı Haluk Demir de açıklamasının sonunda İYİ Parti İl Başkanı Yunus Özeyer'in sitemine ilişkin görüşlerini açıkladı. C H P İl Başkanı Haluk Demir, Er'in davet edilme işine ilişkin tepkisine hak verdiğini belirterek bu konuda öz eleştiri yapıyorum. Davet etmeliydik. Bu konuda hata yaptık. Ama bu hiçbir şekilde bizim aramızı bozamaz dedi.
Bu arada bir şey daha söyleyeyim. <clears throat> Dün evet, e, bugün basında anladığım kadarıyla bir sistemi görülüyor. E, İYİ Parti İl Başkanı Yunus Er'in. Ben e, Yunus'un e, ailesine, yani Yunus'tan önce de ailesine çok değer verdiğim saygıdeğer bir ailedir. E, kendisini de kardeşim gibi görürüm. Bana da abi diye hitap eder. E, net olarak söyleyebilirim ki siteminde haklıdır. Biz, ben her ne kadar e, İstanbul Belediyesi'nde İmamoğlu'nun çalışmaları aşamasında, seçilmesi aşamasında e, ben e, aktif siyasette değildim. E, onun da İstanbul Belediyesi'nin seçimlerinde e, büyük gayret sarf ettiğinden haberim yoktu şahsen. O her ne kadar ben üzülmeyeyim diye topu İstanbul Belediyesi'ne atıyor. Yani onların bana haber vermesi lazım diyor ama ben öyle düşünmüyorum. Ben öz eleştiri yapıyorum. Normal olarak en azından benim yöneticilerim bunu bana haber vermesi gerekirdi. Ee, tamam bize çok geç haber verdiler. Beş, beş buçukta haber verdiler. Çok az katılım istediler. Fazla katılım olmasını istemediler İstanbul Belediyesi olarak. Ama bütün buna rağmen e, en azından İYİ Parti'nin il başkanına benim davet etmem gerekirdi. Bilseydim e, bu şekilde davet ederdim. Yani bana haber vermediler İstanbul Belediyesi'nden falan değil. Ben tamamen suçu üstleniyorum. Suç demeyeyim de daha doğrusu bu yapılan e, kendisini üzdüğü bu olayı sahipleniyorum. Doğrudur. Benden kaynaklandı diyeyim bu seferlik. E, haberin olması gerekirdi. E, bir dahaki sefere söz beraber gideceğiz. Yunus'la bizim aramıza kimse giremez. Herkes bunu bilsin istiyor.